Gir diyor hala lan girdim girdim lan girdim. Benim o Atlas 2'ye yazdığım inceleme var biliyor musun? Yapacağınız oyunu. Yani bunun çözümünü bulmasa bulmuyordu değil mi Siki Gali? Aha vurmadı. <laughs> Altyazıları yaptı ya yavşak ama. Aaa drop giriyor ya. <laughs> tamam lan tamam. Zor kağıdı geldik Arkadaşlar... Abi kapatmanı istiyorlar bu arada. Baya. Oğlum bu 3D geliyor bu ses. Sikeceğim belanı ha Enes. Sen mi açtın bir şey? Benim niye belamı sikiyorsun ya? Her şeyin en pahalısını alıp alıp duruyorsun. Özelliklerine bakmıyorsun. Sonra diyorsun ki niye 3D geliyor ses? Arkadaşlar normalde oynayalım bunu. Derde girmeyelim bak. Cinsel içerik ağır bir dil. Keyfini mi çıkarayım? Allah Allah niye böyle bir oyuna girdik oğlum şimdi ben bunu ne zaman söz Last night. Well, I had to get that hospital footage organized. You were calling out someone What? In your sleep. Jessica, I think. You know what Jessica is? Yes, oh, uh, no. no. I, mean, I was dreaming about Jessica Gray from when we were kids. Oh, yeah. I haven't thought about her in ages. Hey, we're crossing into reservation land now. You said I'm looking for some sort of factory? Yeah. We can look, but there's nothing out here. It does look pretty empty. All the mercury in that woman's blood, she had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry. If you say so, man, you bought the time. We should record an intro while we're up here. Production value? Sure. Maybe video is not just there. Can't work my diaphragm with this thing on. Chat I kapatayım Audio's gonna be crap. We'll have Sorry about that. My panel's a little uh, well, i oh, That was exciting. Get as much of the landscape behind me as you can. You got me? Yeah, we're good. Hum, um, red leather, yellow leather, red leather, yellow leather. Have a soup pie, have a soup pie. Okay. I'm Lynn Langerman, here for newstomorrow.net. <laughs> we're flying past the havasupai indian reservation in central arizona in search of the origins of murder victims hey linda um, i don't think you should say murdered we don't know that oh i'll say she strangled herself to death It's what the police report says we may play this before the doctor interviews if this falls on the first 30 we need to get the word murder in there we should probably mention the fetus too i mean how it just here Biraz let me turn serve as an intro for the whole piece tell me when we're good okay we're good Clear. Two weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone on a barren stretch of highway a hundred miles from the nearest... Oh! We lost the engine! Fuck! Fuck! Oh. <laughs> Ya bu koridorla başlıyorsa bu oyun yani Düşüme <laughs> geldi de First Sıprak mı? Tamam hazırım, hazırım. Kork korkmaya hazırım en azından. <laughs> Kendimi şey yapabilirsem, arkama bakmamalıyım. Belli kuralları var arkadaşlar, bu korku oyunlarının belli kuralları var. Arkana bakma. Dümdüz yolunda git. Gerildim, orospu. İhsan da bakası geliyor ya. şey yok gibi şu an ya. <Gülüyor> <Gülüyor> Oğlum biz niye böyle çektik? Desenize bunlar kaydoluyor şu ya. Baba siz beni niye bu oyuna soktunuz ben? Rajuko ben tam parkur adamıyım ya Lynn's body wasn't in the wreckage. She could still be alive. Tamam. Oh, shit. Jesus. Is... No, there's no bodies. She's not in here. Lynn! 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 Her şeyi de tabdan mı görüyoruz baba anlamadım ki. Ha sağ cebime. He. Tab böyle elimize bak tamam. Pil burada. Şey i̇şte bandaj burada. Lin! Lin! Fuck my life! <gülüyor> <gülüyor> Can we help? Oh, oh fuck me! Fuck, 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 fuck! Oğlum... That not happen in the crash! Fuck this! Hacı bunu <laughs> çek, hacı! Kamera ile gidelim de arkadaşlar ne olur ne olmaz yani. Oğlum bak bir şey hissediyor gibiyim ha arkada. Ula! Bak sanki böyle Ama burada zaten bir şey olmasa burada kurt murt yer bize amına koyayım. Aha. Kasaba. Çekeyim de. Bir gerilim bir müzik geldi ya. Bu müzik geliyorsa. Oğlum ben hiç sevmiyorum ya. Arkadaşlar Vallahi korku oyunu sevmiyorum ya. Ananı sikerim mi şimdi. O ne? Buradan gitmeyeyim baba ben. Şuradan gideyim. geldik köye. Şu bisiklet de sıkıntı işte. Bu bisiklet varsa Kim? burada bir şey çıktı ne çıktı burada buradan geçerken bir şey çıktı Ha, biri bağırıyor. Neye basılı tuttum lan gizli cevabım? <laughs> ha. Allah <laughs> He yarrak ben niye bu discordun sesini açtım Götlerin Ne, ne, sıkıntı yok değil mi o bizim işlerde? İyi de abi. Hallettiniz mi bizim işlerde o son sponsorluk fatura falan kesildi? Ha aynen abi. Bu gereksizdi bu ya. <laughs> ne oldu rahatlayınca <laughs> Yok bu, bu bir gereksizdi sanki ya arkadaşlar. Klip mi? Yo yani çok tepki vermedim ya. Aklıma bir şey geldi şuraya. Düşündüm amına koyayım yani. Aldınız mı klip? İnceleyelim isterseniz direkt canlı kanlı. Yo bir tık. Dur dur, A almış bir dakika. Aboneler klip alabiliyor. Nerede o? He yarrak, ben niye bu Discord'un sesini açtım? Götleren! <laughs> Baba bir tık gereksiz geldi bana ya. Valla bir tık gereksiz geldi arkadaşlar, ne yalan söyleyeyim yani. Hani gerek var mı diye bir ruhumu teslim etmişim yani, harbiden o derece. Ama şu ana kadar hiç jumpscare çıkmadı değil mi? Tabii canım çıktı mı? Çıkmadı öyle bir şey oldu mu? Bu ne çıktı da buradan Anladım, korktuk canım. aman ya. Ne oldu ki amına koyayım? Bir şey de yok yani. Gayet, gayet. <laughs> Baba niye her yerde bu adamın fotoğrafı var? onu anlamadım ben. Yasaklanan adam sürünerek gizlenebilir. O ne? Oo çok şey gizlendim ya ha. patlattılar burada. Sürgüyü aç, kapıyı aç. Biz takalım da. <laughs> Hacı burada. Hacı dayı burada bir sıkıntıya girdi bak müzik falan ne ya bu yürüyen kim orada geleceksin şimdi gel, ya gel gütlerin ya ne bu gerilim amına koyayım karga varsa sıkıntı arkamda mı yok lan CyberSense geri zekalı mısın lan? Pilin bitti, doğru mu senin yüzünden? Çektik değil mi onun fotosunu, motosunun? Festify Bunu bir burada yenileyelim mi bunun pilini? Derde girmeyelim sonra. Ne Oluyor. Warren. Çocuk mu oğlum onlar? bir derdine girdik onu anlamadım yani Doğduğun köyde Ah ee, hatırlayanlar Bu müzik varsa bu kovalama müziğidir ha bu da onu söyleyeyim. Nasıl yani? Efendim abi? Nasıl abi? Aynen öyle. Aynen öyle güzel güzeldi bu hamle. Bu beni rahatlattı Cyberc'im. Teşekkür ederim. Lino, Lino'nun Lin sesi çıktı. Işte o. heral siktir git Nerede o ruh hastası ya? <Gülüyor> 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 be dead. Okay. Sen nesin ya? Sen nasıl bir şeysin ya? Abla gerek yok böyle bir şey gerek yok ya. Yani ne korkutuyorsun? Anlamadım ki. Alacaksan da al canımı gidelim şuradan ya. Allah Allah! Gereksiz tribe salıyor. Oradan bir felsefe yapıyor. Buradan bir şey diyor.

Aa normal adam oğlum bu. Dayı! Ne ediyorsun? Kime diyorsun? Bana mı diyorsun, Kime diyorsun? Lan şunu vur şunu vur! <gülüyor> <gülüyor> Bu neydi şimdi ya? <laughs> ben sandım bizi koruyacak oğlum o. <laughs> Sikeceğim belanızı oğlum bir şey olmaz. Yapma lan!